Devlet hastanemizin yakında açılacak olmasından ötürü etrafındaki yolları Büyükşehir Belediye'mizle birlikte e, yapıyoruz. Yaklaşık on dört bin metrekare altyapısını e, hazırlıyoruz. Ve devamında da bir buçuk kilometre sıcak asfaltımızı dökeceğiz. E, ben e, devlet hastanemizin e, Döşemealtı'na kazandırılmasını sağlayan herkese öncelikle teşekkür ediyorum. Bizler de Döşemealtı Belediyesi olarak, Büyükşehir Belediyesi olarak, bu arada Muhittin Böcek Başkanıma da ayrıca teşekkür ediyorum ilgisinden, alakasından ötürü. Ee, hastanemiz açılmadan önce e, yaklaşık bir buçuk kilometre e, sıcak asfaltı döküp hastanemize girişini, çıkışını e, çok iyi şartlarda e, sağlamayı e, hedefliyoruz. Emeği geçen, çalışan bütün arkadaşlarımıza, e, işçisinden mühendisine kadar e, herkese çok teşekkür ediyorum. Döşemealtımız hak ettiği hizmetleri süreç içerisinde alacaktır. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın.